Evet sevgili arkadaşlar, elimizdeki Bevel Gearbox denilen bir parça. Yani dişli sistem, transmisyon sistemlere ait bir örnek. Konik dişli çark sistemi de diyebiliriz. Buradan şimdi e, giriş ve çıkışlarına baktığımız zaman buradan şafta bağlı bir kamalı iç e, bağlantı görüyoruz. Yani e, buraya bir kamalı mil bağlantısı yapılıyor. Yine çıkış kısmında da aynı bir bağlantı var. Yani hareket aktarımında kullandığım miller kamalı bağlantıya sahip. Üretiminden kendiliğinden kamalı olarak üretilmiş. Kapak kısmını açtığımızda kapak conta kısmı çıkardığımızda şimdi yatak ve dişli kısımlarını göreceğiz. İç kısmını gördüğümüz zaman burada bir konik dişli görüyoruz. Bevel gear dediğimiz, yani bizim e, Türkçe literatürümüzde de ayna dişli diye geçiyor bunlar. Ve karşılık dişlisi burada aynı zamanda. Tabii bunun e, şaftı üzerinde bunları taşıyıcı olarak e, yataklamak için kullanılan yatak kısımlarını göreceğiz şimdi. Buradaki e, bilezikleri açtığımız zaman şu şeyi çıkartalım. Evet, burada bir tane e, rulman görüyoruz ya da bearing dediğimiz e, hangi tür rulman? Aksiyel yatak örneği, yani e, eksenel yatak, e, eksene paralel yükleri taşımak için tasarlanmış bir yatak örneği var. Arkasında yine buna ilaveten destek olacak bir düz radyal yatak dediğimiz bilyalı yatağımız var. İki tane yataktan oluşuyor. Tabi buradaki şaftın giriş hareketini buradaki konik dişiye nasıl aktarıyor? Buradaki şaftı çevirdiğimiz zaman diğer şafta hareketin yön değiştirerek taşınmış olduğunu görebilirsiniz.